Lezzethanem kanalından herkese selamlar. Muzlu kakaolu kek tarifi. Bu keke bayılacaksınız. 3 adet küçük muzu halka halka kesiyorum. Kasenin içerisine alıyorum. Üzerine bir paket Nescafe koyup blenderla pürüzsüz bir hale gelene kadar eziyorum. Ezip bir kenara alıyorum. Başka bir kasenin içerisine 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, iyice çırpıyorum köpürene kadar. Köpürene kadar çırptım. İçerisine 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ. Biraz daha çırpıyorum. 2,5 su bardağı un, yarısını eleğin içine alıyorum. 1 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Unu mutlaka eleyelim, kekimiz daha iyi kabaracaktır. Yavaş yavaş hepsini eliyorum. Tekrar hepsini güzelce çırpıyorum. Hepsini güzelce çırptım. İçerisine muz ve Nescafe karışımını döküp güzelce karıştırıyorum. Kek kalıbını tereyağı veya margarinle güzelce yağlıyorum her tarafını ki kekimiz güzel çıksın. 1 tatlı kaşığı kakao, 1 tatlı kaşığı pudra şekeri kek kalıbının her tarafına güzelce gelecek şekilde serpiştiriyorum. Kek harcını içerisine boşaltıyorum.
Hafifçe sallıyorum. 160 derecelik fırında fanlı ayarda 40 dakika pişiriyorum. Kekim pişti. Kürdan testinden geçiriyorum. 40 dakikanın sonunda kekim çok güzel pişti. Tezgaha alıyorum. 10 dakika tezgahta bekletiyorum. 10 dakikanın sonunda kekimi servise alıyorum. Çevirir çevirmez kek kalıbından düştü. Gerçekten kekim muhteşem oldu. Üzerine çikolata sosu gezdiriyorum. Harika bir kek oldu. Tadı muhteşem. Herkesin beğenisini kazanacak harika bir kek oldu gerçekten. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.